Hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü video hoş geldiniz. Dostlarım yavruları şöyle ufaktan size göstereceğim. Son durumlarını. Bakın fındıkçıkları. Bak yürümeye başladılar. Pis diyorlar, çiş diyorlar. Anam anam fındıklar. Şimdi bizim sesimizi duymaya başladılar. Bakın bunu şimdi veterinere götüreceğiz. Şu var ya. Bunu veterinere götüreceğiz. Gözü dostlarım şişmiş. Ya bir şey ısırdı. Tam bilmiyorum. Bakacağız. Bunu veterinere götüreceğiz zaten. Bugünkü videosu bu, bu olacak. Hem biz de öğreneceğiz bakalım neymiş. Umarım ciddi bir şey değildir. Ben bir şey ısırdığını düşünüyorum. Ya da mikrop kaptığını. Bakın şöyle tam... Ana esniyor. Gözünün şurası. Yazık bu kız. Bu kıza ne oldu bu kıza? Yeah. Umarım ciddi bir şey değildir ya. Bayağı canım sıkıldı. Ana. Ne yapıyorsunuz siz? Niye ağlıyorsunuz fındıkçıklar? Oh, this one is so small. But look this one. Dostlarım şu çok küçük.
Yeah.
Güzelliğine bakın. Very cute, eh?
Yeah. <laughs>
<laughs> Anam bu nasıl tatlıcık bu. Yiyeceğim bunu.
Wait, is this ice blue?
Nah. Dostlar şunun tatlılığına bakın. Trikot çift. Bak çift de oradan bakıyor çocuklarına. Anam bu nasıl yaramaz bu kız, ağlıyor da ağlıyor. Ağlıyor da ağlıyor. Aman nasıl da. Dostlarım o kadar tatlı ki. Woo, woo. Şimdi bunların işlerinden en büyüğü hangisi? Which one is the biggest? I think the, bu en büyüğü. Dostlarım en büyüğü bu. Tosun olan. This is the biggest one.
Yeah.
Aman tembel de duruyor bu. Tembel de duruyor. Reyna'ya bak. Show the Reyna. Niye bakıyorlar? Aman aman. Şunu da göstereyim size. Beautiful head. Kafa yapısı tam çife çekmiş. Bakın şöyle. Hadi take a picture. Is it good one? But do you think lighting is good? Maybe go that side. Kapak resmi alalım.
Yeah.
Bak çiş kokuyor bunlar. Çiştiler. Bakın süt emecekler şimdi. Şimdi önce bu emsin. Bunu veterinere götüreceğiz. Bir dakika. Gel. Gel buraya gel. Oo çok güçlü bu. Gelin buraya gelin.
Gel. Bunları yarın e, ya yarın ya yarından sonraki gün dışarıya alacağız. O kafes var ya kuşların oldu. O kafesin oraya koyacağım. Ana, ana bu ağlıyor bu. Bu ağlıyor bu. Bu ağlıyor bu. Aman tatlım, yiyeceğim. Ekmeğin içine koyup yiyeceğim bunu. Gonna put inside the bread, eat like a sandwich man. Tuttuluk bu tatlılık, tuttuluk bu şey. Dostlarım çok tatlılar ya. Fındıkçıklar, fındıkçıklar. Bak bu ne abi, bu da bizi dinliyor. This one listening us. Hadi go down a little bit man. La record it. Çok yaramaz bunlar. Bayağı güçlü bu ya. This is a strong erkek bu. Çok güzel. Ana bu ne abi? Dostlarım şuna bakın, rengi çok güzel.
Oh, he's got a big head, that one, eh?
Ha?
He's got a big head.
Yeah. Yeah, nice looking pup. Bunun ya bu ya da şu Fadi'nin ikizi alacak. İkisinden birine. So what, which one do you think he gonna get it?
That one there.
Yeah. Bence bunu alacak diyor. Bakacağız. Hangisini alacak? İkisi de çok güzel.
I like that one, eh?
Bu this one I like it.
Yeah.
This gonna be big solid pup.
I reckon you should get that one.
Yeah, but he's not gonna you make him choose it. It's a solid nice pup man.
Yeah.
Şunun güzelliğine bakın dostlarım ya. Ana ağlıyor musun sen? Ağlıyor musun? Ha look, waving the tail. Bakın kuyruk sallamaya başlamışlar. Ama ağzını da açmış. Ağzını da açmış. Hmm. Çok tatlı. Cute. Show Reyna. Bak Reyna da oradan bakıyor. Oba. Come here. Hop. Şimdi bazılarını sütten çekiyorum. Çünkü bu veterinere gidecek bizde şu. O süt emmesini istiyorum. Anam bu ne yapıyor? What this one doing here? What this one doing? Şöyle çıkayım buradan. You record them. Bak bak yaramaza bak, oradan gidiyor annesinden. Ha bunlar oynamaya başlamış. Look this one playing. Bakın onlar oynuyor orada. Ana. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Bunun tatlılığa bakın, kafasına bakın kafasına. Siz ne yapıyorsunuz canavarlar? Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Gel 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 gel. Ha? Ha? Çocuklarını gördün ha? Hadi move move. Şşt, move. Move.
Dostum hava da bayağı yağmurlu. Yani kötü bir hava var. Ama hava sıcak yani. Hava kapalı ama hava bayağı sıcak. Ya şimdi birazdan bunu veterinere götüreceğiz. Ana, o ne yapıyor? Look that one. Gonna come to you. Oh, çok tatlılar. This one nice pup man.
Yeah.
<laughs> Cute eh?
Yeah.
Show it the camera too. O yüzden şunun tatlılığına bakın ya, ne güzel bir şey. Yeah. Oba. Oba gel buraya. Dostlar biraz bunun süt emdi annesinin memesinden. Bakın gözü böyle. Bu kızı veterinere götüreceğiz. Götürmek lazım. Eğer sizin de böyle bir durumunuz olursa götürün dostlarım. Ciddi durum. Yani o şişlik bayağı büyüyor. Bakıyorum. Gidip göstereceğiz. Şimdi öğreneceğiz ne olacak. Hadi close the light, close the door.
Yeah.
Biraz karanlık içerisi, kusura bakmayın. Hadi take your keys. Dostlar böyle havluyla alın ki sıcak olsun eğer böyle bir durum olursa. Bir de yavru köpekleri zaten, yavru köpekler genelde kusar. Araba yolcuna dayanamaz. O yüzden siz mesela bir yavru alıyorsunuz ya, kesinlikle yanınızda havlu olsun. Tek picture. Hadi gidelim bakalım. Umarım veteriner kötü bir şey demez. Dostlar şimdi veterinerden çıktık. Şöyle bir krem verdi bize. Şöyle yapayım. Tam görünüyor mu? Yeah. What, what was this antiseptic? Eh?
Yeah.
İltihap için, wait wait I'm doing one second. İltihap için. Ya bunu işte günde iki kere yapacağız beş gün boyunca. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Eğer olmazsa bir değişiklik yine geleceğiz buraya. Yavru da şu an burada. Bir saniye şöyle göstereyim. Bakın küçük fındığımız da burada. Fındıkçık uyuyor burada. Ne yapıyor fındık? Oh, they already put some.
Yeah.
Orada biraz koymuşlar gözüne. Bakın. Günde iki kere böyle koyacağız, bakacağız. Ee, umarım iyi olur. Şöyle sileyim. İyi dostlarım şimdi eve gidip bunu annesinin yanına koyalım bir. Batırmışlar. Dostlarım geldik eve. Şimdi bu yavrumuzu koyacağız. İki gün boyunca işte o antibiyotik krem süreceğiz. Bakacağız. Yani pardon, günde iki kere beş gün boyunca süreceğiz pardon. Bakacağız bir değişiklik olacak. Eğer olmazsa geri götüreceğiz. Come let's we put this in back.
Georgie, ne yapıyorsun sen? Georgie'm gel. Bak Georgie'ye bak, gel. Gel fındık gel, annenin yanına git hadi gel. Şşt. Hepsi uyuyor, ses olalım da. They all sleeping. Bak mışıl mışıl uyuyorlar. Şunun kafası bayağı büyük ya, çift gibi. There's a head is bigger, hey. İnci come. Come here. Come. İnci come. Stay. Sit there. Şimdi bunları rahat bırakalım, yatsınlar iyice. Dostlarım, umarım yavru iyileşir. Bakacağız artık. Veterinere götürdük. beş gün sonra zaten sonucu söylerim nasıl gittiğini filan. Umarım iyi gider. Böylece de artık bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.